Arkadaşlar merhaba. Ben Pınar. Pınarla Gelen Güzellik kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yağlı ciltler için tam bir şifa kaynağı olan yumurta akı maskesi yapacağız arkadaşlar. Yumurta akı maskesi sivilce ve akne oluşumunu kesinlikle durduruyor. Bu maskeyi yüzünde sivilce problemi olanlar, akne problemi olanlar mutlaka uygulasınlar, mutlaka bu videoyu izlesinler. Evet, isterseniz çok fazla vakit kaybetmeden maskemizin hazırlık aşamasına geçelim. Tabii ki önce malzemelerimizi söyleyelim. Malzemelerimiz de çok kolay. Evimizde bulunan malzemeler: 1 adet yumurtanın beyazı, 1 çay kaşığı bal, 1 çay kaşığı limon suyu, 1 çay kaşığı da zeytinyağı kullanacağız arkadaşlar. Evet, hazırlık aşamasına geçelim. Öncelikle yumurta akımızı çırparak köpürtüyoruz. Evet, yumurta beyazımız çok güzel köpürdü. Bunun içerisine 1 çay kaşığı bal ilave edeceğim arkadaşlar. 1 çay kaşığı bal, 1 çay kaşığı limon suyu. Bu malzemeleri de birbirine karıştıralım. 1 çay kaşığı kadar da zeytinyağı ekleyeceğim. Çok az. Evet, 1 çay kaşığı zeytinyağımı da ekledim. Biraz yine köpürterek karıştırmak istiyorum. Evet, maskemiz artık kullanıma hazır. Şimdi bunu güzelce yüzümüze uygulayacağız. Evet, bu maskemiz cildimizi sıkılaştıracak, cildimizdeki gözenekleri küçültecek, cildimizde bulunan fazla yağı da yok edecek, sivilce izlerini de azaltacak. Tabii ki düzenli kullanımda. Yalnız haftada bir defadan fazla kullanmayalım yumurta akı maskesini. Sadece haftada bir defa yapmamız yeterli olacak yağlı ciltler için bu maske. Evet, uygulama aşamasına geçelim birlikte.
Evet arkadaşlar, maskemizi cildime uygulayacağım şimdi. Gördüğünüz gibi şuramda bir sivilce var benim de. O yüzden yaptım bu maskeyi. Evet, maskeyi cildime uygulayarak size göstermek istiyorum. Dudaklarımıza ve göz altlarımıza sürmüyoruz bu maskeyi kesinlikle. Boyun bölgemize de sürebiliriz. Evet, maskemi uyguladım arkadaşlar. Maskem cildimde kuruyana kadar bekleyeceğim. Daha sonra sonucu hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, maskemi uyguladım. Gördüğünüz gibi cildim gayet duru ve berrak oldu. Sivilcelerim de gerildi. Maskeyi uyguladığınızda zaten cildinizde o gerginliği hissedeceksiniz siz de. Hatta şuramda da benim bir sivilce vardı. Alnımda da vardı. Evet. Şimdi cildimi gül suyu ile temizlemek istiyorum. Gül suyuyla cildimi temizleyeceğim. Bu şekilde. Gül suyu da cildi ferahlatıyor. Ben buzdolabında saklıyorum. Soğuk soğuk cildime uyguladığımda cildimde daha güzel bir etki bırakıyor. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Evet, bir de burada bir şey hatırlatmak istiyorum sizlere. Bu maskemiz yağlı ciltler içindi. Ancak cildimiz kuru ise bir çay kaşığı limon suyu yerine zeytinyağı koyarak bu maskeyi hazırlayabiliriz. Yani 2 çay kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı bal ve bir yumurtanın beyazıyla da hazırlayabiliriz. Eğer cildimiz kuruysa arkadaşlar. Evet, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, düşüncelerinizi yorum olarak yazmayı, varsa önerilerinizi ve isteklerinizi belirtmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Pınar'la Gelen Güzellik kanalında kalın. Hoşça kalın.